Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Herkese güzel bir hafta diliyorum. üç Haziran Pazartesi, Haziran'a da girdik. Değerli izleyiciler, hafta sonu biliyorsunuz ara seçimler vardı. Y S K çok önceden ilan etmişti. otuz bir Mart'ta iptal edilen ilçe ve beldelerde seçimler oldu. üç ilçe dört belde, toplam yedi yerde seçim oldu. Küçük olan yerlerde A K P kazandı ama esas merak edilen iki yer vardı. Bir tanesi Kayseri Pınarbaşı vardı. M H P milletvekilleri adliyede terörleştirerek seçimi iptal ettirmişlerdi. Seçimi tekrar C H P kazandı. Şanlıurfa Hilvan, o da önemliydi. Yak, DEM Partisi kazanmıştı. beş yüz yetmiş bir oy vardı arada. Y S K bu seçimi de iptal etmişti. beş yüz yetmiş bir oy farkı dört bine çıktı. DEM yeniden kazandı. Daha iki bin on dokuzdaki İstanbul seçimleri gibi bir durum oldu. Yani hem M H P'nin hem A K P'nin özellikle olay çıkartarak iptal ettirdiği iki yerde seçmen tercihini değiştirmedi. Fark giderek açıldı. Bir yerde İYİ Parti kazanmıştı bir oy farkla. Orası M H P'ye geçti. üç yeri, o yedi yerden üç yeri A K P kazandı ama dediğimiz gibi çok küçük beldeler. Esas seçimlerin önem olduğu ara seçimlerin önemli yerleri C H P ve DEM Parti kazandı. Erime devam ediyor. Ara seçimler genelde iktidarın çok fazla yoğun, üzerinde yoğunlaştığı, bütün imkanlarını kullandığı ve aldığı seçimler olur. Ama bu sefer öyle olmadı. T R yedi yirmi dörtte bu ara seçimlerle alakalı güzel bir analiz yazısı var. Sizlere tavsiye ederek hemen diğer gündemlerimize geçelim. Antalya'da yine cadı avı, nefret operasyonu yaptılar. Yine işte yok telefonda uygulama var, yok yardım ediyorsun, yok bilmem ne yapılanmasının başlasın diyerek yine masum insanları topladılar. Çok dikkat çeken görüntüler, başörtüleri yapılan muamele. E, hafta sonu çok fazla sosyal medyada yer vardı. İşte bakın böyle başlarını bastırarak bu hani Müslüman, İslamcı hükümetimizin olduğu dönemde başörtüleri yapılan muamele bu. Birçok e, gözaltıları hatırlayın. İnsanların nasıl rahat rahat götürüldüğünü, ellerine kelepçe bile takılmadığını. Ama burada insanların ellerine kelepçe takılmış. İşte o çantaları böyle göstererek bir de ifşa ederek sonra da buzluyorlar. Bu şekilde insanları götürdüler. iki bin yirmi dört Türkiye'sinde. Şimdi Ankara kriterleri yapacaklarmış, özgürlük vesaire yapacaklarmış. Ama dinmeyen e, nefret görüyorsunuz. Utanç verici görüntüler bu A K P'ye nasip oldu. Bakar mısınız? Polis tabi biliyorlar <laughs> başlarına bir şey gelmeyecek. Böyle karınca incitmez insanlar. Başlarına bastırıyor, ittiriyor. Bu kadar rahatlar rejimin polisleri. Geçelim bu görüntülerin müsebbibine, bu görüntülerin sahibine. Kızılcahamam'da A K P'nin bir istişare kampı vardı. Ortak Akıl adını vermişlerdi. Üç gün sürdü. Erdoğan hem açılışını hem kapanışını konuştu. Vekilleri dinlemiş. Ee, yumuşamayla alakalı olarak bizim kırmızı çizgilerimiz var. Kırmızı çizgilerimizden taviz vererek bir yumuşama olmaz diyerek birazcık Bahçeli'nin gönlünü almaya çalıştı. Bahçeli'de yumuşama falan yok. Türkiye'de bir anormallik yok ki yumuşasın diyerek C H P ile <clears throat> A K P arasındaki flörte tepki göstermişti. Erdoğan e, e, kampla ilgili notlar da var bu arada. Milletvekilleri e, oda kavgası yapmış. E, tasarruf tedbirleri çerçevesinde her odada iki milletvekili kalsın denmiş. Bazıları tek <laughs> kişilik odalarda kalmış. Vay bu nasıl tek kişilik odada kalırken biz böyle yurt gibi kalıyoruz falan. Birbirleriyle e, münakaşa etmişler. Başka ne var? Alınan kararlarda yedi milyon genç iki bin yirmi sekizdeki seçimlerde eğer takvimine göre yapılırsa yedi milyon genç ilk kez oy kullanacakmış. O yüzden gençlere yönelik yoğun bir e, çalışma kararı almışlar. İşte yapay zekadan da faydalanacaklarmış. Onun dışında notlara bakıyorum. Erdoğan yine anayasayla alakalı tavrını sürdürdü. Anayasa ısrarını sürdürdü. Kızılcahamam'dan gelen başka bir not, bu ıstakoz yediği için eleştirilen, daha doğrusu bunu Instagram'da paylaştığı için gündem olan Şebnem Bursalı adlı bir e, eski gazeteci vardı. O Erdoğan'la görüşmüş. Bu fotoğrafını paylaşıyor. Liderimizin yolunda, davamızda liderimizin izinde ilk günkü aşk ile diyerek de not düşmüş Şebnem Bursalı. Arada geçen muhabbet nasıl, ıstakoz lezzetli miydi falan demiştir. O da efendim çok özür dilerim sizleri zor durumda bıraktım falan filan, sonra gerisi hikaye. Böyle bak karşısında köpek gibi dururlar. Zaten Erdoğan da bunlara köpek muamelesi yapar. Ee, başka dert ne? <laughs> Mesele ne? Mesele bu. Bunlar T R T'nin dokuz yönetim kurulundan altısı. Görüyorsunuz hepsi partinin adamı, bazıları gazeteci. Bunlara e, geçen yıl iki buçuk milyon lira huzur hakkı verilmiş. Yaptıkları da hiçbir şey yok. Yaptıkları hiçbir şey yok. Toplantıda oturup çay içmek ve iki buçuk milyon lira verilmiş. Yani mesele bu, kavgaları bu, yoksa şu görüntüler, şunlar hepsi kavga. Ama tabii bu köpeklere dokunmayacaksın. Yani dokunursan ciyaklarlar, dokunursan bir sürü <laughs> nutuk çekerler. Haklıyken haksız duruma düşeceksin. Bunlar konuşur konuşur giderler. E, yurt dışında da birçok kez e, bizi görüntülediler, şey yaptılar ama bir tanesi de cesaret edip mikrofon uzatamadı. Bir tanesi de gel konuşalım diyemedi, diyemezler, yayınlayamazlar. Cesaretleri yok. O yüzden bu köpeklere dokunmayacaksın. Özgür Özel Rize'deydi. Çay topladı. E, oradaki işçilerle, ta-, sahipleriyle, e, çay bahçesi sahipleriyle röpör, sohbet etti. Kendisinde küçükken e, işte pamuk topladığını, bağ bozumu, Manisalı olduğu için üzüm topladıklarını söyledi. Traktör kullanmayı küçük yaştan bildiğini söyledi. E, çay bahçesi sahipleri de eskiden bir kilo e, çay sattığımızda bir kilo zeytin alırdık. Şimdi sadece yüz gram zeytin alabiliyoruz dedi. Esprili şeyler var. C H P'nin e, Twitter adresinde var. Başkanım başlamışken bitir şuraları diye komik e, laflar var. E, Özgür Özel niye Rize'deydi? Miting için e, çay üreticileriyle ilgili bir miting yaptı Rize'de. E, anlatılanlara göre, notları aktaranlara göre fena bir kalabalıkta toplamamış. Özgür Özel konuşmasına e, Er, Erdoğan'ın memleketinde Erdoğan'a hakaret etmek olmaz diyerek başladı. Daha sonra kendisinin halkın sorunlarıyla alakalı o gündemi e, yansıttı. Çay on yedi lira fiyat verilmiş, yirmi beş lira olması <laughs> lazım dedi. on yedi yirmi beş oradan pek hoşlarına gitmeyecek. Hiç kimse muhatabı yok. Tweet atmışlar. Hiç kimse muhatap değil dedi. Erdoğan'ı eleştiren pankartlar da vardı. Daha önce de fındık üreticileri bu tür protestolar yapmışlardı ama seçimlerde ezici çoğunlukta yine A K P'ye vermişlerdi. Ama öyle ya da böyle bir rahatsızlık olduğu doğru. Şimdi Beyler Kızılcahamam'da kampta, Özgür Özel Rize'de çay topluyor. DEM Partisi'ne yurt dışı yasağı. Ayşegül Doğan, DEM Partisi'nin sözcüsü. Daha önce kendisini kaldırılan yurt dışı yasağı tam Paris'e gideceği zaman hafta sonu A K P M'nin Avrupa Karma Parlamentolar e, toplantısına gitmek için gittiğinde diyorlar ki sen çıkamazsın, sen yasaklısın. Buna milletvekili. Daha önce de Sırrı Süreyya Önder'le aynısı olmuştu. Adam meclis başkan vekili, meclisi yönetiyor. Meclis başkanlığı vermişsin. Adam yurt dışına çıkamıyor. İşte Demliler de bunlarla uğraşıyor. Özleyenlere gelsin. Dün bir cenaze törenine katıldı Meral Akşener. Özel kaleminin kayınpederi vefat etmişti. Meral Akşener cenazeye katıldı. Partililerle sohbet etti. <coughs> Çocuktan bir kurtulamadık. Sokar. Bu görüntüler değerli izleyiciler, Azerbaycan'ın devlet petrol şirketi Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı var. Buradan Azerbaycan petrolü tankerlerle daha sonra İsrail'e gidiyor. Yaklaşık İsrail'in petrol ihtiyacının yüzde kırkını SOCAR'ın karşıladığı, Azerbaycan'ın karşıladığı iddia ediliyor. Gençler Filistin için Bin Genç adlı bir kuruluş hafta sonu SOCAR'ı protesto etti. O kanı simgeleyen kırmızı boyalar SOCAR'ı şeyin amblemine fırlattılar. Barışçıl bir eylemdi. Hani çok büyük de öyle bir zarar vermediler. Bazı inancamlar var ama polis de eyleme çok ciddi bir müdahale etmedi. Ama daha sonra hadise petrol olunca, hadise Azerbaycan olunca, hadise devletler arasında mesele olunca bu gençleri sabah ertesi gün gözaltına aldılar. on üç tanesi gözaltında. Bugün Çağlayan Adliyesi'nde bir araya gelecekler. Azerbaycan çok eleştirilen ülkelerden bir tanesi. İsrail'le ilişkilerini devam ettirdiği ve İsrail'e ciddi tepki göstermediği için Aliyev çok eleştiriliyor. Petrol satışı da aynen devam ediyor. Aynı şekilde de İsrail'e Azerbaycan'a destek verebiliyorsunuz. Ermenistan'la ilgili savaşta İsrail'in de sağladığı askeri destek vardı. Dünyada lobi desteği vardı. O yüzden iki ülke arasında ilişkiler iyi gidiyor. İstanbul Küçükçekmece'de bir bina durduğu yerde çöktü. Bir buçuk kat e, kaçak kat çıkmışlar. Deniz kumu kullanmışlar. Enteresan da bir görüntü var. O esnada bir İ E T T otobüsü geçerken bina yıkıldı. Allah'tan şoförü durabildi. E, otobüstekiler hiçbir şey olmadı ama gerçekten dramatik görüntüler. Bir kişi hayatını kaybetti. İki kişi ağır yaralı. Bina sahibi ve alttaki işletmeci herhalde e, kolonları mı kestiler? İkisi gözaltında değerli izleyiciler.
Fenerbahçe büyük iş yaptı. Jose Mourinho dünyada herhalde en popüler teknik direktör desek herkesin diyeceği isim Jose Mourinho'yu getirdi. Hem Fenerbahçe'nin tanıtımına hem de marka değerine büyük katkı sağladı. Dün imza töreni vardı. Kadıköy'de taraftarlarla buluştu. Birçok yabancı televizyon e, flash haber olarak verdi. Şimdi Fenerbahçe'de malum e, kongre var. E, Ali Koç'la Aziz Yıldırım yarışıyor biliyorsunuz. İlk Mourinho ismini Aziz Yıldırım dile getirmişti. E, İşte biz ben anlaştım demişti ama Ali Koç işi bitirdi. Ali Koç e, biz bitirmeden konuşmayız. E, birazcık da küfürlü olarak Aziz Yıldırım'a göndermede bulundu. At e, yalanını falan diye böyle küfürle biten bir ifadeyi söyledi. Şimdi Mourinho'yu sen mi aldın ben mi aldım kavgası sürerken Ali Koç tuttu getirdi başkan olmanın avantajıyla. E, taraftarlar Ali Koç'u bu arada da protesto etti imza töreninde. Çünkü kaçan şampiyonluktan dolayı Ali Koç'a tepkililer. İmza töreninde Ali Koç'a e, tepki de vardı. Ama Ali Koç hem e, seçim yatırımı hem de kariyerli bir teknik direktör getirdi. Bakalım Ali Koç'a bu seçimi kazandırmaya yetecek mi? Çünkü taraftarlar hem havaalanı karşılamasında hem de statta Aziz Yıldırım e, tezahüratında bulundular. Bakalım Ali Koç üzerimize bir ah var bir türlü gitmedi diyordu. Bakalım bu sene gidecek mi diyelim ve bugün de noktalayalım. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.